Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben FR. 2017 burç yorumlarının ikinci videosu olan Boğa Burcu burç yorumuna hoş geldiniz arkadaşlar. Çok yazı var ya. Yani fazla yazı var. Hep yazmışlar arkadaşlar. Ben size kısaca özet geçeceğim. Hiç okumanıza gerek yok zaten, saçma sapan. Arkadaşlar şimdi diyor ki bak boğalar diyor. Boğa olan arkadaş varsa aranızda, boğa ne zamanmış? 21 Nisan 21 Mayıs arasında doğduysan, mesela 22 Nisan'da doğduysan sen boğa burcuymuşsun. Ben de şu an fark ettim bunu. Diyor 2017 diyor çok diyor çalışacaksın diyor. Yani iş diyor, kariyer, gelecek, cart curt bilmem ne yani. Ben sikilecek arkadaşlar. Götünüzden kan alacaklar 2017 yılında yani. Çok yani zorla kafanıza vurup çalıştıracaklar yani. Ondan sonra bu güneşten falan bahsediyor. Diyor ki ay tutulacak, güneş tutulacak diyor. Ya amına koyayım. Bir hat varmış. Aslan kova hattı varmış. Metro hattı gibi. Burada diyor evde diyor değişiklikler olabilir diyor. Yani bundan ne çıkarabiliriz arkadaşlar? Eviniz başınıza yıkılabilir, deprem olabilir, haciz gelebilir, yuvanız dağılabilir. Karınız ya da işte sevgiliniz tüpçüye, ne bileyim sütçüye, bakkala, manava ve bilimum işte esnaf ve zanaatkarlar odası üyelerine verebilir arkadaşlar. Dikkat edin. Ondan sonra çok fazla yazı var arkadaşlar. Yani Jüpiter diyor gene. Bu Jüpiter de Allah belasını versin bu Jüpiter'i, yemin ediyorum ya. Terazi burcundaymış. Nesi kimse işte. Kısmetin artacak diyor ondan sonra diyor. 10 Ekim'e kadar diyor. Ekim'e kadar artacak, sonra sike kadar diyor. Bu sene aşk diyor, daha diyor, bir şeyler diyor. Şans diyor. Ha bak şans diyor yani. Şansınız, çalışmalarınız diyor. Şansa bırakmayın diyor. Biz ne çıkarabiliriz bundan arkadaşlar? İddia oynayın. Ama Alman liginden uzak durun arkadaşlar. Yani yaptığınız bahisler yüksek oranlı olmasın ya da ne bileyim. Dikkat edin yani oynarken öyle laps laps çok çok oynamayın yani ama oynayın diyor yani. Gerçi haram, oynamayın, siktir edin yani. 10 Ekim'den sonra da diyor, bunu paragraf paragraf yazmışlar zaten. Akrep burcuna geçecek olan Jüpiter sizi işbirlikleri ve ilişkiler alanında desteklemeye başlayacak diyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? İlişki alanında şansınız artabilir diyor. Yani ne olabilir? Eskort indirim yapabilir. Ya da kız arkadaşınız evlenmeden olmaz, işte yok öptürmem, yok bilmem ne gibi triplerden kurtulabilir. Kendini biraz daha size açabilir yani, dikkat edin. Zinaya yaklaşmayın.
Ondan sonra iki paragrafta diyor Satürn, yine Satürn Yay burcunda ve 9. evinizde. 9. ev ne bilmiyorum arkadaşlar ben. O yüzden burayı geçiyoruz. Hayata bakışınız diyor, inancınız, felsefi konularınızda diyor, köklü yapılandırmalar söz konusu diyor. Mart ve Haziran'ı koyu harfle yazmış bak. Haziran'da sanırım zaten Ramazan giriyor. Muhtemelen ne diyor? Yorucu olabilir diyor. Yani aç kalacaksın, susuz kalacaksın Ramazan boyunca yani yorucu olacak tabii. Ondan sonra diyor hatanızı düzeltin diyor. Bir de sınav diyor. Sınavlarla karşılaşmak. Bunlar hep var ya, eğitim takvimine bakıp bakıp oradan sınav günlerine falan bakırlar muhtemelen. Benim size yapacak olduğum yorum arkadaşlar, adam gibi çalışın yani. Camış gibi yatmayın. Ne gerek var yani. Bu sınavlara girin. Muhtemelen zaten benim izleyici kitlemin yaş ortalaması 7 ile 13 arasında değiştiği için yani kalanının da beyin yaşı o kadar. O nedenle adam gibi dersinize çalışın. Sınavlarınıza girin. Tabi otosanayi seçeneği de var. Onu da siz bilirsiniz yani, sonuçta o benim alanımda değil. Sonra 2017 yılında diyor sizin için en önemli gezegen Venüs'müş, öyle diyor. Bir retro yapacakmış. Yani Venüs retro furyasına katılacakmış arkadaşlar. Yani saçma sapan işte kazaklar, ondan sonra salak salak 60'lardaki 70'lerdeki müzikler. Bunlara böyle yönelecekmiş. Bu da sizin bel ve cinsel bölgelerinizde sıkıntı yaratabilirmiş sağlık açısından arkadaşlar. Yani bu ne demek? AIDS kapabilirsiniz. Bel soğukluğuna yakalanabilirsiniz. Gittiğiniz keremeden pislik bulaşabilir. Başka <laughs> hepatit olur, ne bileyim işte. Dikkat edin yani, korunun arkadaşlar. Ya da hiç bence zinaya yaklaşmayın. Ya da diyor ki gizli ilişki diyor. Ondan sonra diyor eski ilişki diyor. Yani eski kız arkadaşınız mesaj atarsa siklemeyin arkadaşlar. Cevap mevap atmayın. Tribe girmeyin. İçip içip ona buna mesaj atmayın. Yani hiç gerek yok. Ondan sonra da değil zaten 15 Nisan sonrası tüm bu konular için şartlar daha olumlu ve destekleyici olabilir diyor. Yani sal gitsin amına koyayım ya. Bırak. Bırak. Ondan daha 15 Nisan yazmış. Sonra Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos hiç sikinde değil. Yok. Gerçi orada da Ekim var. Ekim'i başa yazmış. Nisan'ı sonra yazmış. Ben anlamadım bu astroloji işinin yani. Arkadaşlar. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi kapatayım.